Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Sekiro'nun bölüm üçüne hoş geldiniz. Hemen hiç tadımızı kaçırmadan. Öncelikle bu yaratığı, bu iş eş eş üç kalpçiyi kesmiştik. Fiziksel özellikleri güçlendirelim. Ah be. E, yetenekler elde et. Ah be, yetenek de elde edemiyoruz. Neyse arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi biz bu yaratığı kesmiştik. Biraz zorlandık. Evet, gerçekten zorlandığımız. Dur dinle, dinleneyim de bir dakika, canım yükselsin. Ya abi şu, şu işi yapamayacağız galiba biz ha. Tamam, şurada bir dinleneyim de. Dinlen kardeşim. Dinlen de bir can da olsun, pot da olsun, cart cut da olsun. Çık kardeşim. Heh, buradan bir devam edelim. Dur lan dur, ne yapıyorsun, nereye gittin kamera ya? Buradaki yaratığı kesmiştik. Sizleri öldürelim. Sizler zaten tırsınız. Mesela vur, bir elim ısınsın hem de. Güzel vurdu. Wow. Wow. Sapladım. Tamam. Hemen şuraya gidelim. Evet, burayı halletmiştik sonuçta. Şimdi buraya devam edelim. Neymiş bu? Uzaktaki nesneleri görmek için kullanılan bir bomba borusu. Dürbün bulduk kısaca. Güzel. Evet, bir shinobi olarak ustamızı kurtarmak için yolculuğa çıktık. Yolculuk böyle başladı. Neymiş bu? Bunlara sonra bakalım. Şu an sadece almak istiyorum. Orada bir düşman var. Şuradan gidiyorum. Burada ne varmış? Oo, burada garip bir şey var. Dur, aç aç, dolabı açacağım. Aç. Bu taraftan açılmaz. Diğer taraftan açılıyor mu? Bak bu, bunu açabilirsek güzel olur ama. Şuraya nasıl çıkarız? Çıkamaz mıyız ya? Galiba çıkamayız. Neyse, devam edelim o zaman. Şimdi burası bir bölge. İçeri geç. Görecek bizi. Gördü galiba. Neyse, bir şey olmaz ondan. Ondan hiçbir şey olmaz. Q'ya basınca eğiliyoruz. Hop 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 hop. <clears throat> Ustamızı kurtarmak için bir yolculuğa çıktık. Sen bir gelsene. Gel. Vur bakayım. Güzel vurdun ha. Sapladım. Geçtim içeriye. Ne kadar param var? Neyse. doksan altı lira gibi bir cüzi bir miktarımız var. Oo. Ne vurdu? Ne, ne vurdu bana oradan? Ben bizimi kaybettireyim yoksa ayva yiyeceğim.
Evet, bir izimi kaybettirsem iyi olur ya. Aslında bir boşuna can gitti. Oturup şey mi yapsam? Evet, bir dinleneyim tekrar geleyim. Öyle yapsam daha iyi olur. Bir dinlenip tekrar gelmeliyim. Eh be, eh be kardeşim be. Şuraya zıpla. Tamam. Bir şey öldü galiba orada ama. Dinlen. Yeteneklerimi ne zaman güçlendireceğim? Yetenekleri elde etmek için. Bunları nasıl elde edeceğim? Tamam, bunları elde edemiyorum. Peki fiziksel özelliklerini geliştirsem? Ee, ruh sembolü satın alsam? Güzel, hiçbir şey yapamıyorum şu anki paramla. Ama yine de devam edelim. Hızlıcana. Ustamız bizi bekler. Bir shinobi olarak onu kurtarmalıyız. Gel. Şöyle basit tekniklerle seni öldürürüm. Abicim. Hop. Abi gereksiz can gitti tekrar. Biraz kötü olacak ya. Biraz biraz kötü olacak bu ama tekrar. Hem boncuk toplamış oluruz. Hemen otur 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 otur. Dinlen. Canımın gitmemesi lazım buralarda. Kalk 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 kalk. Şöyle. Tek atarım. Buna da tek atarım. Boncuklarımı da alırım. Devam ederim. yüz altmış iki lira. Şuradan. Evet, gizlendim. Peki. Orada güçlü bir herif var gibi duruyor. Yukarıda bir tane herif var mı? Yok. O zaman şuraya. Abicim hiç iyi olmadı bu. Yani iyi dojluyor. Sapladım ama. Sapladım. Şurada savaşırım. Gel. Gel. Oy arkadaş ya. Dur. Burası hiç düşündüğüm gibi bir yer değil. Kendimi sıkıştıracağım. Evet. Şöyle zıplıyorum. Vay arkadaş ya. Şunu bir öldürebilir miyim? Çok güzel.
Abicim niye vuruyorsun ya? Çok güzel sapladım. General Yoichi gibi biri var orada. Onu da kesmek lazım. Oğlum sana arkadan saplamak lazım ya. Sapladım. Harika oldu. Gel. Oo. İyi vurdun ha. Oo. Şöyle. Oo. Diril. Diril diril. Abicim be. Abi zıplayınca öldürüyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Düşmanım ne kadar güçlü olduğunu gördüm. Paramın yüzde ellisi gidecek, o çok kötü oldu ya. Fiziksel özelliklerin gelişmesi olanak sağlayacaktır. dört tane tespit olup fiziksel bunu yapmak azami canı duruşunu yükseltir. Çok önemli bu. O çok önemli. Şunu da keselim. Galiba orayı keseceğim bu bölümde ya. Arkadan ama bütün karargah hepsini şey yapmam lazım. Kaç liram var? Bayağı az bir param kalmış ya. Tamam. Şuradan sakince halledelim. Önce şuradaki adam geliyor gidiyor. O adam gelsin gitsin. Sonra o adamı öldürürüz. Aynen geliyor. Burada dikiliyor gidiyor. Az Allah Celle Celaluhu. Onu öldürdükten sonra burayı yavaş yavaş temizleriz arkadaşlar. Sonra şu hergeleyi suikast düzenleyip ilk dalgasını ikincisini de öldürürüz. İçine kadar girmezsin herhalde. Ya şunu yaptığına inanamıyorum açıkçası ama. Kaç. Kaç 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 çekilmez. Hiç çekilmez. Bir de hasar yedik. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı. Tekrar. Tekrar gideceğiz. Arkadaşlar sabredelim. Ya sonuçta düşmanlar güçlü.
Oğlum manyak mısın? Lan manyak mısın? Ee, dinlen. Güzel. Biraz biraz alışmam lazım ya şu kılıç tekniklerine. Güzelce ne sapladım. Güzelce ne sağ tık atıyorum. Çok güzel sapladım. Burada biraz oyalanmış olabilirim ama burası baya baya zorlu bir yer gibi ya. Şimdi bunun arkasında eleman var. Önce o buraya gelsin gitsin. Beni görürse sıkıntı olur ama ya. Şunu temizlerim, şunu temizlerim. Şurada üç kişi öldüreceğim. Ondan sonracıma şu arkadakini saplasam o fark eder mi? Eder galiba. Bilmiyorum, edemeye, etmeyebilir. Şimdi sen geri gideceksin. Bu buraya gelecek, dikilecek. Sonra geri gidecek. Sonra tabii ben bunu öldüreceğim. Dibime kadar girmez inşallah. Tamam. Çok güzel ilerledi işler. İşler düşündüğün gibi olmasa da çok güzel ilerledi. Tamam. Ben seni nasıl öldüreceğim? Oğlum ya, ben seni nasıl öldüreceğim? Bunu öldürdüm. Tamam mı? Aşağı insem. Çatıdan mı ilerlesem acaba? Nasıl yapacağız? Ne gördü lan? Abi herkes arattırdım mı? Sapladım buna. Buna da sapladım.
Sapladım. Sapladım. Şuna da saplayayım. Tamam. Kim kaldı başka? Kimse kalmadı. Ben şimdi bu elemanı nasıl öldüreceğim? Bu ne? Basit güçlendirme için yangın olarak kullanılan bu genç protez. Abi ya ben sana savaşmak zorunda mıyım? Aa, sapladı vurdu. Şöyle bir canımı doldursun. Oy. Şöyle kaçıyorum. Tamam. Güzel. Abi sağ tık yaptım ya. Lan eşek gibi vuruyorsun. Şöyle vurabilirsem. Şöyle var ya, ben bunu var ya böyle böyle öldürürüm ha.
Evet, ben bunu var ya böyle böyle öldürürüm. Allah kahretsin, diril. Çok güzel vurdum. Abicim ya. Nasıl keseceğiz bunu ya? Şimdi kardeşler yoğun bir savaşa gireceğiz. Buradaki herkesi yavaş yavaş temizledim. <coughs> Tamam mı? Bir tane düşman kaldı. Şunu da keseceğim. Sonra şuna suikast atıp şunu da kapışacağım. Ama önce şunu bir kesmem lazım. Şu şöyle bir gelip gidiyor, tamam mı? Şu tarafa döndüğünde yapıştıracağım. Nereye kadar gidiyor? Oraya kadar gidiyor. Tam oradan dönüyor. Şuraya vardığında... Dur, olmadı. Zıpla, zıplamam lazım, pardon. Evet, zıplamam lazım. Şimdi bu ilerlesin, ilerlesin, gitsin, ilerlesin. Dönsün. Dön. Abicim bas. Tamam, o görmedi. Burada yaşanan bir şey görmüyor. Şöyle durayım. Vay be, arkasına geçtim. Şuraya zıplıyorum. Tamam. Düşman nerede? Onu bir kere sapladım. Umarım e, sıfırlanmamıştır. Sıfırlandıysa ayvayı yedim. Galiba sıfırlanmış. Neyse, şurada kapışalım bakalım. Şöyle biraz vuracağım. Bu onun bariyeri.
Abicim be. İyi vurdu. Oo, iyi vurdu. Nasıl kapışacağız? Nasıl alacağız? Hiç bilmiyorum ya. Rakip dehşet güçlü ama onu söyleyeyim. Abicim be. Şöyle yavaş yavaş alacağız ama nasıl? Evet, yavaş yavaş alacağız. Abicim öldüm. Öldüm. Şimdi dur. Abi vurdum ama ben. Allah Allah. Evet arkadaşlar, yine kapışıyoruz. Yine kapışıyoruz. Şöyle aşağı ineceğim. <coughs> Aşağıda daha güzel kapışırız. Evet. Gel bakalım. Güzel vurdum ha. Şöyle. Güzel vurdu. Şöyle biraz kapı kapışalım. Abicim öldürdün. Şöyle tekrar. Tamam. Oğlum çok vuruyorsun. Abicim öldürdün. Öldürdün. Arkadaşlar ben bunu kesip böyle geleyim ya. Direkt odaklanayım, keseyim. Çünkü odaklanmadan konuşamıyorum. Ben bunu kesip böyle geleceğim ya. Evet, gördüğünüz gibi bayağı uğraştım. Ve galiba keseceğiz. Evet, galiba keseceğiz. Bayağı vuruyorum şöyle.
Evet, bayağı vuruyorum. Oy, kestik. Gördüğünüz gibi kestik. Tesbih boncuğu vereceğini düşündüğüm için bunu kesmek istemiştim. Ve gördüğünüz gibi bayağı bayağı zorladı yalnız beni. Evet. Beni bayağı zorladı. Buradaki herkesi temizledim. Bunu bayağı zor kestim. Yani uğraşınca yapılıyor ama yani uğraşmaya değer mi diye bir sorsanız değmez. Açıkçası değmez. Aşağıda bir yer var. Aşağı inmek lazım. Toprak taneleri. Ne gördü la beni? Ya bir de kurbağayla kertenkeleyle uğraşamam ya. Arkadaşlar yani değer mi bilmiyorum. Açıkçası bilmiyorum değer mi. <coughs> Bu da biraz dinleneyim, canım da olsun. Ee, tamam. Aşağısı var mı? Var. Buradan da bir yere gidiliyormuş. Bak buradan da gidelim. Allah Allah. Garip bir titreme geldi fark ettiyseniz. Buralar nereye çıkıyor ki acaba? Biraz zor kestim. Arkadaşlar güçlenmem için bir yol bilen varsa yazsın ya. Ya gerçekten ihtiyacım var. Hop. Burada bir şey yok mu? Ha, burası böyle o zaman. Ağzına sıçayım. Yılan varmış lan burada. Oğlum yılana baksanıza. Nasıl yılan sanasını satayım. Beni yemezsin herhalde le. Oğlum yer mi yemez mi hiç belli değil ya. Görüyor mu görmüyor mu bir gram anlaşılmıyor. Neyse dur bakalım. Şöyle girdim ama yılan olay çıkarıyor. Yılan dehşet bir yılan.
Gördün mü lan? Lan görmedim say ya. Nereden gideceğimi de bilmiyorum. Vallahi nereden gideceğimi de bilmiyorum. Hadi oğlum be. Ulan var ya bizim bir, bize bize ne olmuş ki, biz bayağı var ya kötü bir durumdayız ha. Yılan naz yapma ya. Bu yılan gitmiyor mu? Galiba gitmiyor, biz yanlış mı geldik? O buraya bakmıyorken şöyle gideceğiz herhalde. İçine girdim. Vallahi içine girdim. Tahtı verenden çık. Gitti mi? Gidecek mi? Onunu satayım. Aha sapladım. Gözüne sapladım. Onunu satayım, kaçıyoruz. Kaçak mı, ne yapak? Tamam ben kaçıyorum. Var ya böyle adaletin böyle oyunun içine sıçayım dedi, dedim bazen ya. Tamam. Doğru ilerliyorum. Yılan çıldırıyor. O abi çok mistik bir canavara benziyor ya. Evet. Buradan düşme. Oh. Allah kahretsin. Buraya düşemiyor mu?
Çok güzel. Gachi'nin şekeri. Oğlum ne dehşet bir şeydi lan o. Lan oğlum çok korktum lan. Konuşamadım bile yani korkudan konuşamadım bile. Çok gergin bir andı ya. Çok gergindi. Fiziksel özellikleri geliştir. Yetenek elde et. Ne yetenek elde edebiliyoruz, ne şey geliştiriyoruz. Savaş saati kasık giriş kazı. Tek seferde birkaç kişi vurabilen denen bir saldırı. Bu ne? Gizli beceri Shinobi'nin kaderi vücut kazanı tutabilecek maksimum ruh sönme sayısını arttırdı. Ruh sönme pişmanlığı. Hmm, harika detay ek hasar verir. Bu teknikle hasar önleyebilirsin. Vurulamaz. Bir shinobi o kadar kolay vurulamaz. Buraya vardık. Buranın lideri var mı? Ananı satayım ya. Kaç dakika kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Buranın da bir üstü var ya. yirmi dokuz dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Çok gergin anlar, dev yılan falan, çok garip şeyler yaşandı. Şuradan ben bir oturayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu yorumlara bir yazın ya. Ben bunu nasıl keseceğim? Ben nasıl güçleneceğim abi ya? Çok bokunu çıktı yani. Bu işin boku.